4 yıl önce birçok kurum ve kuruluşların girişimleriyle getirilen ve kısa bir süre önce İnegöl'deki faaliyetlerine son veren TÜV Mobilya Test Laboratuvarı'nın yerine alternatif bulundu. TSE bünyesinde oluşturulacak olan Mobilya Test Laboratuvarı'nın İnegöl mobilyacısına hizmet vereceği bildirildi. TSE Bursa İl Koordinatörü Mustafa Karaman konuyla ilgili açıklamalarda bulundu.
Üzüntü varmış İnegöl'de. İnegöl sanayicisi, İnegöl'ün iş adamı üzülmesin. Türk Standart ve Enstitüsü var ve 24 saat esasına göre Sayın Belediye Başkanım hizmete hazırız. Buradayız, yerimizdeyiz. Hepinize saygılar sunuyorum.
Belediye Başkanı Ali Aktaş ise TÜV Rheinland gitti, TÜV Rheinland gittiyse keyfi bilir. Nihayetinde TSE gibi bizim milli bir kuruluşumuz var. Onunla bu işi çok daha iyi yapabiliriz diye konuştu.
Tabii biz aslında onlara bu zarfı daha önce attık. Gelin arkadaş, TÜV Rheinland gittiyse TÜV Rheinland'ın keyfi bilir. Nihayetinde TSE gibi bizim bir milli kuruluşumuz var. Onunla bu işi çok daha yapabilir. Zaten TSE burada biliyorsunuz bir süreç başlattı. Ticaret Odamızın bünyesinde. Sağ olsun bugün benim hemşerim genel sekreter yardımcımızı da getirmiş. Olayı pekiştirmek için. İnşallah yakın gelecekte zaten açıklamalar yaparız. Biz biliyorsunuz o bulunduğumuz binayı MODEF çatısı altında değerlendiriyoruz. İnegöl Belediyesi, İnegöl Ticaret ve Sanayi Odası, İnegöl Mobilyacılar Odası ortaklığında. Benim tek başıma verdiğim bir karar değil. Tabii biz arzu ediyoruz ki yani İnegöl'de mobilya ile alakalı ayrıcalıklar var. İşte yeni açtık cumartesi günü tasarım merkezi var. Mobilya AVM'ler var. Efendim mesela mobilya organize sanayi bölgesi var. Eğitim kampüsü var. Mobilya müzesi var. Yani tabir edilse var oğlu var.